Gençliğin baharını rengarenk okuduğu kitaplarla besliyorken, özgürlüğün uç noktasında kimi zaman asi, kimi zaman da masum bakışlarıyla okuduğu romanların içinde buluyordu kendini. Sessiz çığlıkları yankılanıyor, okuduğu her sayfanın içinde kendine özgü duygularını yaşıyor. Zalimlerin masumları ezmesini gözyaşlarında gizliyor, iyilerin başarmasını şarkılarıyla kutluyordu. Okuduğu hikayeleri kendi içinde alemlere yolculuk yapıyor, arkadaşlarından, ailesinden uzaklaşmasına, yalnızlaşmasına sebep oluyordu. Bu hayatta yaptığımız her işi ölçülü ve dengeli şekilde yapmak önemli. Aksi takdirde beden ve ruh sağlığımız bozulabilir endişesiyle genç kızımızın davranışlarından dolayı ailesi tarafından gizlice takip ediliyor, belli etmeden gözlemleniyordu. Verdikleri harçlıklarla bu kadar çok kitabı nasıl, nereden alabildiğini anlamaya çalışırken bir anda da korku duygularını bastırmaya çalışıyorlardı. Dünyanın bin türlü hali vardı. Bırak hayat sana rağmen değil, seninle beraber aksın. Düzenim bozulur, hayatımın altı üstüne gelir diye endişe etme. Nereden biliyorsun hayatının altının üstünden daha iyi olmayacağını? Asi kızı yine bir şeyler gizliyor, şüpheli davranıyordu. Annesi her sorduğunda geçiştiriyor, gizli gizli bir yerlere gidiyor. Anlaşılmasın, annem babam duyarsa ne derler, nasıl tepki verirler diye düşünürken annesi yine yalan söylediğini farkına varıyor. Kızının gizemli davranışlarının sebebini sormak için sabırla, sükunetle odasına giderek "Ay yüzlüm, annem, nereden geliyorsun? Senin için endişeleniyorum. Bu merakım beni üzüyor. Lütfen bu kitapları nasıl, nereden aldığını söyler misin?" Artık tüm gerçeği söylemekten başka çaresi yoktu. Annesinin daha da çok endişelenmesini, kaygılanmasını istemiyordu. Anneciğim, gerçeği söyleyeceğim ama sen ve babam bana nasıl tepki verirsiniz diye çok korkuyorum. Bir kuruma kan bağışı yapıyorum. Karşılığında para veriyorlar. Ben de o paralarla istediğim kadar kitapları alıyorum. Annesi, nasıl yani, sen bu kitapları kanını bağışlayarak mı aldın derken sesi titreyerek masanın üstünde duran kitaplara dokunarak gözyaşlarıyla her sayfada kızımın kanı, üzüleyim mi, sevineyim mi diyerek kızına sarıldı.
Bazen korkularımızın esiri oluruz. Ama eğer aile bağlarımız kuvvetliyse bizi esir alan duygularımız sevgimizle özgürleşir.